Parking oynayacağız. Bu arada benim hiç param yok. Bilmiş olduğunuz üzere o yüzden bu arabayı kırk milyona satacağım. Güzelim arabam. En sevdiğim arabam. En sevdiğim arabalardan biri bu. Değil. Bunu satacağım. Bunu satacağım. Bunu kaça satabilirim? Car parking uzmanı geldi.
Bilmiyorum.
otuz.
yirmi yirmi beş.
kırka satarsın.
otuz beş.
kırka. kırk alınır bu arada.
kırk çok.
otuz beş.
otuz.
yirmi yirmi beş arası.
otuz beş.
yirmi beşe sat.
otuz.
otuz beşi.
yirmi beşe sat.
otuz beş.
otuz.
otuz iyidir.
otuza satmam. Alınacak mı, alınmayacak mı?
Değil mi sen çizimsiz bir tane arabayı kırk beş milyona satmaya çalıştın.
Aslında Araplar Mercedes manyağı. Onlar da satabilirsin.
Kimler?
Araplar Toyota Mercedes hayranları ya.
Arapların favorisi Toyota.
Yo, çok kişi Mercedes de kullanıyor.
Oyunun sesini ay
kırk milyon.
üç yüz elli bine satıyor lan bunu.
Alma ya, ne olmuş?
Şurada satabilirim. <sighs> Ay ya ben nerede satacağım?
kırk milyon. Oha.
Oha abartısın.
Ama gerçi beş bin koymuş. Da abartı.
Olsun da abartı hemen. Bu ne lan, doksan beş bine sarı taksi diyor. Görünmüyor ki.
Kayıt çekiyorum.
Biliyorum.
Niye?
Video çekemez miyim? Evet arkadaşlar, burada maalesef satamadık. Yeni odaya gidelim. Araplar, Eren Araplar dedi. Bu arada arkadaşlar yanımda sıkmalı bir şey içiyor Engel.
Oh, tadı çok güzelmiş. Nasıl güzel? Sus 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 lan.
Arabiklerde satmayı deneyeceğiz.
Büyük ihtimalle buraları keserim ya. Ya hayır, burada araba varmış. yüz elli bine satıyor lan.
Valla.
Kaydı başlamayı unutmuşum. Bakayım sıracı filmin arabasına. Bu ne lan? Yok, bununla takas olur mu? Dur. Sende kaç milyon var? altı milyon. Yani Şişabat.
Senden fazla parası var.
Olamazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Evet. Şunu yirmi beş yapayım o zaman ya. Yo. Fiyat. Neden baş izleyecek başka yer kalmadı mı? Hı? Şöyle Arapça krom jant yazalım. Arapça krom jant araba. Bu arada torku falan gördünüz. Satılmayacak mı acaba? Türkler hemen alırdı. Şuna bak, kırk beş bine satıyor. Şunu kırk milyona satıyor. Bu Arapları ben anlamıyorum. Türk sunucusuna girelim bir de. İngiliz sunucusuna gireceğim. Belki onlar alır. Maalesef arabamızı buraya da satamadık. O yüzden çıkalım. O zaman ne yapalım? Milletle yarışalım. Araba satamadık. Biz yarışırız.
Editi var Allah'ım. Açıl artık be.
Şey işte.
Anahtarına diyelim. Anahtarına yarışan piste gel. Adamı bekliyoruz. Adamın gelmesini bekliyoruz. Hacker. Gelsene. Piste. Amoç. Hızlı ise vermem ama. on ikide dört yüz on altı H P. Bakalım yenecek miyiz? Yenersek arabasını alıyoruz.
Yener abi.
Adamız ileri. Hadi görüşürüz. <laughs> Arabamı vereceğimi mi sandınız?
Burada burada.
Arabam çarpıldı lan. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Hiçbir şey yapamadım. İzlemez. Büyük ihtimalle ama. Bu arada benle video çekmek isteyen biri vardı. O kişi bu videoyu izliyorsa I D'sini versin. Görüşürüz. Kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.